Amalgam dolgular eskiden beri sıkça tercih edilen gri renkte, çok estetik olmayan civa içeren dolgulardır. Bunların eskiden beri kullanılmasının sebebi aslında uzun dayanıklılık süresiyle alakalı. Fakat artık sistemin çok fazla gelişmesinden dolayı beyaz dolgu dediğimiz estetik olan diş rengine yakın kompozit esaslı dolguları tercih ediyoruz. Hastalarımız genellikle amalgam dolguları civa içerdiği için endişe duyarak geliyorlar kliniğimize. Fakat eğer bir bütünlük bozukluğu yoksa amalgam dolgularında veya dişte, yani altından bir çürük gelişmemişse, herhangi bir sızıntı yoksa biz bu dolguları ağızda bırakmayı tercih ediyoruz. Çünkü bunu sökerkenki açığa çıkan civa miktarı daha riskli oluyor. Fakat tabii ki söktürmek isteyen ya da böyle sıkıntılardan dolayı sökmemiz gerekiyorsa eğer, o zaman da özel bir protokol izleyerek güvenli bir şekilde söküyoruz dolgularımızı.